Hepinize selamlar. Ee, bu aralar kafamı kurcalayan bir konu var. Anılarımızı unutmamız ve anılarımızın karışması. Belki bunu fark etmiyoruz. Ben farkına vardığım için size anlatmak istiyorum. Ee, B on iki vitaminlerimi de gayet yerinde alıyorum ama yine hafıza gerçekten çok acımasız ve e, yıllar geçtikçe daha da yaş aldıkça <clears throat> bir şeyleri unutup karıştırmak bana çok korkunç geliyor açıkçası. Bir anımı anlatacağım size. Ben işte e, liseden beri hep böyle part time yaz, yazın ya da işte zamanım oldukça hep çalışıp kendime harçlık biriktirip para kazanmaya çalışıyordum. E, lisedeyken bir avizecide çalışıyordum. İşte bu avizelerin kablolarının kurulumlarını falan yapıyordum. İşte onları kuruyorduk, takmalı bir şeyleri vardı. E, ondan sonra ben e, on sekiz işte e, lise sonunda da bir işe daha girmiştim. O da bir kahvaltı salonuydu, işte fırın kafe gibi bir yerdi. E, bir gün bir şey yapıyordum. Bir anda aklıma geldi o çalıştığım avizeci. Oradaki patronumu hatırladım. Sonra onun hakkında düşünürken bir anda o patronumun aslında benim o e, fırın kafede çalıştığım patronum olduğunu fark ettim. Yani e, yanlış hatırlıyormuşum patronumu ve düşündüğümde avizecide çalışırken ki patronumu hatırlamıyorum. Yani ne yüzünü hatırlıyorum, ne ismini hatırlıyorum, ne silüetini bile hatırlamıyorum. Benim için o avizecideki patronum fırın kafedeki patronumla aynı. Bu bana gerçekten olağanüstü garip o geliyor. O yüzden hafızamızın bize ne kadar oyun oynadığı, bir şeyleri nasıl değiştirdiği beni çok kafamı kurcalamaya başladı ve dedim ki biz çocuklar, çocukluk anılarımız yalan mı? Yani onları ya büyüklerimizin anlattığı şekilde hatırlıyoruz ama ben e, sahne olarak da hatırladığım anılarımın da bir yalan olduğunu fark ettim. Yani hani ne kadar gerçek olabilir, o kadar yıllar önce yaşanan bir şey. <coughs> Birinci konumuz buydu. Bir şeyle birleştireceğim bunu. Bugün işte kalktım. E, YouTube'a iki ay önce video atmışım ben ilk. O videoyu izledim. O videoyu izlerken iki ay bile olsa ben mi çok hızlı etkileşim alıyorum bilmiyorum. Yani ben mi çok hayatımda bir atraksiyona giriyorum? Aslında hayır. Ama iki ay önceki ben ve şu anki ben arasında bile dağlar kadar fark var. İki ay önceki benim daha karşına çıkmamış insanlar, konuşmadığı konular. <clears throat> Ee, işte yani ben insanlardan çok ilham alan bir insanım. Yani böyle her konuştuğum bana bir ilham veriyor. Yani yolda biriyle selamlaşsam bile ne bileyim ben mi çok romantize ediyorum bilmiyorum ama gerçekten beni çok değiştiriyor. Ve şu an baktığımda o iki ay önceki benim videosunu izledim ve hocanın aklında o fikirler yok, o onları yapmayacak, başka bir şeyler yapmaya çalışıyor şu an falan diyorum.
Ve bu beni çok etkiliyor. Şey konusuyla birleştirirsem bu hafızamızın işte çok yamuk olması. Bunu kaydetmek istiyorum. <clears throat> O yüzden günlük tutuyorum sürekli ve günlük bana yetmedi. Ben şu anki Can'ın tepkilerini kamerada konuşurkenki hayat motivasyonunu gözlerinden anlayabiliyorum ve o yüzden YouTube'a video atıyorum. Şu anki beni de kaydetmek istedim. Hayat gerçekten garip geliyor bana ve ben bu geçmişi unutmak istemiyorum. Değişik bir korku benim için. Hiç böyle düşüneceğimi düşünmezdim, umurumda olmazdı ama e, hayat aslına baktığımda çok kısa ve ben görmek istiyorum. Bir konu daha var, onda da e, bende bir anksiyete var. Hayatımda hiçbir şey yapmadığıma dair, hiçbir şey için çabalamadığıma dair, ne kadar çabalasam da <clears throat> yetmediğine dair bir kuşkum ve suçluluğum var. Ama e, sonra işte Instagram'a <clears throat> Instagram'a Mayıs dump'ı atacaktım. Ee, sonra galerime girdim. Mayıs ayında neler yapmışım? İşte İstanbul'a gitmişim, gezmişim, şöyle yapmışım. Şu an yapmaya çalıştığım, paylaşmadığım bazı şeyler var. Onlarla uğraşmışım, yapmışım. Bir ayda neler yapmışım yani. İşte bir çocuk kitabı resimlemesi işi aldım. Onu yapmaya çalışıyorum. Bir yandan e, bir sosyal medya, e, pet kuaförü sosyal medya hesabını yönetme işi geldi. Onu bile daha adamla görüşmeye gidemedim. Yani geliyor bir şekilde yani. Bir şeyler oluyor. Bu sırada ne anlatıyordum? <clears throat> Yani işte bu duyduğumuz suçluluk kayıt altına aldığımda gelişimimi görebiliyorum, yaptıklarımı görebiliyorum ve beni çok mutlu ediyor gerçekten. Çünkü insan kendine çok acımasız ve yaptıkları hiçbir zaman yetmiyor. Hele ki bu tüketim çağında sürekli bir yarış halindeyiz. Sürekli birilerinden iyi olmaya çalışıyoruz. Sürekli en başarılısı olmaya çalışıyoruz. Sektör çok acımasız. Bütün sektör böyle. Hayat çok acımasız. Sürekli birileriyle yarışıp öne geçmek zorundasın ki tercih edilesin, iyi para kazanasın gibi gibi şeyler. O yüzden ben de aslında yavaşlamayı, hayatı yaşamaya çalıştığım için bunu kaydetmek gerçekten beni çok büyülüyor. <clears throat> Bir konudan daha bahsedeceğim. Bu hayatta e, şöyle bir sene benim için. İşte ben iki ay önce attığım videoda şey demişim, işte kendimi sevmeyi öğrendim, başkalarına göre yaşamamayı öğrendim. Kendi doğrularımın peşindeyim şu an demiştim. Ve buna işte beyin yani hani bunu tercih ettikten sonra hayat senin karşına öyle şeyler getiriyor ki. Ee, ve e, dedim egomdan sıyrılmaya çalışıyorum, kendime artılarımla eksilerimle kabul etmeye çalışıyorum dedim de ben kendime bir fırsat tanıdığımda öyle bir şey oldu ki e, bu, bu sırada da <clears throat> <coughs> Bu sırada da Carl Jung'un kitaplarını okuyorum, araştırıyorum. İşte onun insanın bireyselleşme sürecini, kendi gerçekleştirmesini, rüyaları anlatan bir adam. Bir hiçbir fikriniz yoksa araştırmanızı öneririm ilginizi çekiyorsa bu konular. Bununla da uğraşmaya başladıktan sonra ve böyle kararlar aldıktan sonra şöyle bir şey yaşadım. Ben kimden rahatsız, hayatıma giren arkadaşlarımdan tutun ilişkilerime, kimin hangi özelliğinden rahatsız olsam bende de bir parça bunu taşıdığımı fark ettim. Ve bu beni gerçekten şok, şoka uğrattı. Yani hayatımda hiç olmayacağım dediğim, hiç ben bu insan olamam dediğim, hep şikayetçi olduğum her şey benim. Ve inanamıyorum buna yani. Hani gerçekten bu kadar olabilir. Burada da şunu fark ediyorum ki ben hani kendimle yüzleşmeye karar verdiğim an hayat bunları bana çıkartıyor. Hayat diyor ki sen böylesin, sende bu da var, sende bu da var. Sen şöyle de kötü yanların var. Tırnak içinde ne iyi ne kötü. Tabii ki de göreceli ama e, sadece siyah ve beyaz yok yani ikisine de yaklaşamazsın. Hep griyiz. Bu konuda e, ben bunlarla yüzleştikçe ve kendime acımasız davranmadıkça daha çok karşıma çıkıyor. Kendini eleştirmeye açık olduğunda insan olduğunu fark ediyorsun yani. O yüzden bunlarla karşılaştıkça benim için bir yıkım oldu aslında yani. Gerçekten çok saçma. <laughs> İnanamıyorum yani. Hani bunlarla karşılaştıktan sonra bende de şu olmaya başladı. Şunu düşünüyorum hani e, işte Carl Jung bunu gölge kişilik ve kendi kişiliğini olarak ikiye ayır- ayırıyor. İşte arketipler vesaire var. Ben bu gölge yanımla ne zaman yüzleşmeye başladıkça ve gölge yanımı kabullendikçe gölge yanım daha da derinleşiyor. Ve bu e, gerçekten buna hazır değilsen önermem gerçekten. Çünkü hani çok zor ya insanın bazı şeyleri kabullenmesi. Ben bunları fark ettikçe e, bir tüm gibi hissediyorum. Yani e, sanki ben kendimi daha da tanıyıp kendime şefkatli davranıyorum. Ve o gölge yanlarımı da tanıdıkça aslında ve hayatın sana e, şimdiye kadar e, kendini tanımaya izin vermediği için gölge yanlarını kabul ettiğinde onları sana çatır çatır çıkartıyor önüne. Ve burada da şu devreye giriyor. Şimdiye kadar buna izin vermediğim için hayatımda bunlar karşıma çıkmaya başladığı an çok hızlı ve çok saçma bir şekilde karşıma çıkıyor. <coughs> Kontrol etmesi çok zor.
Ee, böyle olduğunda da aslında ben bu kadar gölge yanımla şimdiye kadar yüzleşmediğim için bu kadar hızlı bir şekilde bunu alıyorum. Ama bu insanın şöyle bir soru işareti geliyor. Ben kötü bir insan mıyım? Ben zayıf bir insan mıyım? Ben böyle bir insan mıyım? İşte iyi getiriyor. Hayır, böyle bir insan değilim. Sadece e, kendimi tanıyorum ve e, sanki hiç açılmamış e, iki tane kutu varmış da sanki hayatımda. Bir kutuyu hiç açmamışım ve o kutu, o kutuyu açtığımdaki şoku yaşıyorum şu an. O yüzden o kutuyu kapatıp geri kendi kutuma dönebilirim ama sadece o kutuyu görmem lazım kendime daha barışık olmam için. Böyle bir dönemdeyim. O yüzden bu dönem benim için gerçekten, yani iki bin yirmi beş yılı bu kadar verimli olamazdı benim için. Yüzleşme konuları, kendini eleştirebilmek o kadar güzel ki hayatımda beni daha başarılı ve daha mutlu bir yere getirecekmiş gibi geliyor. Böyle. Burada işte, e, bu süreçte nelerle boğuştuğumu ve şu an nasıl bir insan olduğumu kaydetmek için bu videoyu çektim. İleride izlediğimde, aa Can sen bunları yapmışsın. Ama merak etme, daha iyisi ya da daha kötüsü geliyor ve, e, şu anki konum bu olsa da <coughs> çok fazla farklı konularla ilgileneceksin. Ve şöyle bir şey de var. Neyi fark ettim? Hayatını gözlemleyince derdin hiçbir zaman bitmiyor. Hiçbir zaman. Çünkü senin eğer yani vizyonun ya da işte ya da yapmak istediklerin ne derseniz deyin genişse hayatınızda sürekli bir problem çözüyorsunuz. Problem çözme odaklı yaşıyorsunuz. Bu yüzden de hayatında bir şey çözüldükten sonra daha ağırı geliyor. Çünkü sen bu ağaçtan, ağacın gövdesinden başlıyorsan dallara ayrılıyor. O dalları çözüyorsun, daha da budaklanıyor falan. Metafor, yap-, metafor yapmayı severim bu arada. Bunu da ben düşündüm işte. Yani gerçekten artık o ince dallardayım. <clears throat> Daha ağır hissettiriyor. Ama hiçbir zaman sorun çözmüyor ve hani ben bu gö- ağacın bu gövdesinde de kalabilirdim ama o dallara kadar erişmek istiyorum. İnatçıyım. Yani inadım, inadım inat. O yüzden bir şekilde o ağacın tümü olabileceğim. O yüzden, e, kendime şunu kabullendirttirdim. Bu problem de çözülsün de çok rahatım demeyeceğim. Çünkü bu problemler çözülsün daha da kötüyüm <laughs> yani. Ama daha da mutluyum çünkü daha tamım, daha benim gibi. O yüzden problemlerimiz geçmez. Hayat problemleri de beraberinde getirir. O yüzden mutlu olmaya devam etmek gerek. <coughs> Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.